Mevcut yürürlükteki mevzuata göre hangi düzenleme söz konusuysa bu geçerli. Prim gün sayısı, çalışma süresi mevcut yürürlükte olan kanunlarda neyse bu geçerli.
Emeklilikte yaşa takılanlar, bir diğer adıyla AKP iktidarının düzenli olarak oyaladığı, açıkladığı kanun teklifiyle bir kez daha hayal kırıklığına uğrattığı EYT'liler. Bu sefer de kademeli prim günü şokuyla karşı karşıya.
Hayatımda ilk defa ben böyle bir kanun teklifi gördüm. Böyle bir tek sayfa, bir tane bir hazırlık.
Düzenlemenin detaylarını açıklayan AKP Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, kademeli prim koşulunun kaldırılmadığını açıkladı. Düzenlemenin meclise gelmesiyle mutlu sona ulaşıldığını düşünen EYT'liler yeni bir AKP sürpriziyle karşılaştı.
Emeklilikte yaş şartı getirildi. Kademeli emeklilikte yaş şartının yanında SSK'lılara ayrıca prim gün şartında da bir kademe geldi.
Tele1'de Gerçek Haber, Gerçek Ekonomi programına konuk olan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, kademeli prim günü sayısıyla ilgili ayrıntıları paylaştı.
Kanun bu şekilde meclisten geçip Cumhurbaşkanı onaylar ve resmi gazetede yayınlanırsa kendisinden istenilen prim gün sayısını tamamlayacak. Prim gün sayısını tamamladığında emeklilik için gidip müracaatta bulunacak.
EYT'de SSK'lılar kademeli prim gününe tabi olacaklar. Kademeli prim günü 5000'den başlayarak 5975 güne kadar çıkacak. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin kesin bir dille 11 Kasım'da 5000 prim gün şartını değiştirmeyeceklerini söylemişti.
Sayın Bakan ne dedi? Prime takılma olmayacak. 8 Eylül 99 öncesinde kendilerinden istenen prim neyse o olacak.
8 Eylül 99 öncesi prim gün şartını değiştirmiyoruz. Değiştirmiyoruz. 5000 ve 5400. Onu değiştirmiyoruz.
Bakan Bilgin, EYT'de 1999 öncesi 5000 prim günü şartını değiştirmeyeceklerini söylemesine rağmen getirilen kanun teklifinde 5000 ila 5975 gün kademeli prim koşulu şart koşuldu.
Çalışma Bakanı EYT'de 1999 öncesi 5000 prim gün şartını değiştirmiyoruz demişti. Getirilen kanun teklifinde 5000 ila 5975 gün kademeli prim koşulu şart koşuldu. EYT'liler şimdi de AKP'nin prim oyununa takıldı.
Bakan Bilgin'e güvenip 5000 gün prim için borçlanan EYT'lilerse karşılaştıkları şokla kalan günleri nasıl ödeyeceklerini düşünmeye başladı.
Ne kadar garip değil mi sevgili izleyenler? Önce dendi ki emeklilikte yaşa takılanlar da nereden türedi, nereden çıktı bu EYP demişti Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan. Seçim kaybetsem de yoğum demişti. Ama şimdi seçime giderken birdenbire EYT gündem oldu. Aralıkta çıkıldı, denildi ki emeklilikte yaşa kimse takılmayacak, yaş sınırı kalktı.
Sonra birdenbire emeklilikte yaşa takılanların bu sefer yeniden yaşa takılmaları söz konusu oldu. Bir yaş sınırından bahsedildi. Sonra bir türlü meclise gelmemeye başladı. Ve şimdi son noktada emeklilikte yaşa takılanların prime takılması oldu. İşte böyle ilerleniyor EYT'lilerle ilgili. Ve Millet İttifakı'nın ortak politikalar mutabakat metnine bakıyoruz.